Bu soygun işini unut. Burası İspanya değil. O dizi, sen gerçeksin.
Sevgili vatandaşlarım, Sağlık Bakanınız olarak sizlere çok önemli bir açıklama yapacağım.
Ulan bir tane Çinli ibne yarrasa çorbası içeceğim diye başımıza gelene bak ya.
Üretimi iki katına çıkartın. Bakanlığa da ham madde yok deyin. Ne var ne yok hepsini stok yapın.
Nasıl yapalım hocam?
Neyi nasıl yapalım?
Gruba girmeyin. Tekli sola çalışın.
Rahmi trop bête, c'est un con malade.
Burası siyaset yeri değil. Allah'ın evi, Allah'ın evi. Hiç yakışıyor mu öyle para pul mevzuları konuşmak?
Sen istiyorsun ya hoca.
Bak çok zengin olacağız diyorum sana.
Tüm mahallenin esnafı bilir tanır seninkini.
Herkes birbirini sikmenin derdine düşmüş usta.
Benim Rahmim de onları pek sever Allah için.
Biz niye sikmiyoruz usta? Biz niye sikmiyoruz usta? Niye sikmiyoruz biz? Biz niye sikmiyoruz?
Bizim kapımızın önünde hiç bekleyen adam yok mu lan? Dingo'nun ahırı mı lan burası?
Sen tam bir hayvansın.
Milletin içinde hayvan deme bana.
Bütün detaylarıyla planı hazırladım diyorum usta.
Sen?
Evet. 3 günde 10 milyon basarız. Birbirinize isimlerinizle hitap etmeyeceksiniz. Şeyime, benim Rahmi, ana Rahmi.
Rahmi abi ya.
Hayırdır Rahmi?
Rahmi abinizin amına koyayım artık ya.
Bu malın eniştesi sen misin?
Benim abi. Bundan sonra bana profesör diyeceksiniz.
O zaman ben Yozgat olayım.
Profesör ben.
Benimki ne?
Tokyo.
İstanbul, Ankara, Sivas, Trabzon, Adana, Çorum,
Yozgat.
Ben kimim?
Bu mübarek günde toplanan ve organize suç anlamında faaliyet gösteren kardeşlerimize sarf ettikleri çabalar için onların hidayete ermesini nasip eyle. Onlara güç kuvvet ver ya Rabbi.
Bu bir soygun mu yoksa? Hani bu bir soygunsa bu bir soygundur deseniz ama.
Sanki her gün soygun yapıyoruz anasını satayım.
Öldürme kızı Allah aşkına enişte, ne olur görmedi yüzünü enişte.
Ne bok yiyeceğiz şimdi?
Planı uygulamaya devam edin, ben bakacağım bir hal çaresine.
Bittik oğlum biz, bittik. Her şey buraya kadarmış. Kapat şu maskeyi de.
Lan ben sizin yapacağınız işi...
Patron, bu çok tehlikeli bir görev.
Ülke tarihinin en büyük koparma operasyonuna hoş geldiniz.
Kot kafalılar. 2 saat giyinemediniz. Geç kaldık. La hayde. Maske.
Ben sana fragmanı anlattım sadece usta. Bırak uzun metrajı bir anlatayım. Ondan sonra karar ver.